Selamünaleyküm. 10.05.2024. Şu anda Hamit abimizin bahçesine geldik. Gel dut topla dedi. Sağ olsun var olsun kesesine bereket diyorum. Evet arkadaşlar. Dut toplayacağız. Şu dutun güzelliğine bakın. Ya Allah bismillah.
Gel buraya gel.
Geliyorum hocam.
Oraya oraya.
Hamit abinin bahçesine bereket diyoruz. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Dutlar harika. Aslında boksörümü de getirecek ama şu an boks müsait olmadığı için getiremedim. Çünkü şu an maçlara çalışıyor. Ringe çıkacak. Sağ koruşan benim. Evet arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Hay maşallah. İşte biz ne kadar Allah'a şükretsek azdır. Vallahi de azdır. Billahi de azdır. Evet görüyorsunuz. Hamit abimize çok teşekkür ediyoruz. Ve babasına da çok teşekkür ediyoruz.
Yok kırmızı toplama toplama eşki o.
Yok. Bunları topluyorum.
Ha?
Bunları.
Gel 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 şuraya ya.
Evet.
Şöyle oraya oraya geç geç oraya. Şöyle bak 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 gel bak gel. Bak. Gel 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 gel.
Gelin abi. Bir dakika. Şunları alayım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Sağ olsun Hamit abinin babası da yardım ediyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hakiki dut. Hakiki. Elimiz boya oluyor.
Çilekler iyi.
Evet. Hacı abinin dediği gibi çilekten iyi.
Lahana 100 lira çilek ne bu ya?
Hamit abi daha önce söyleseydi bana ben 20 litre bidon getirirdim buraya. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz en üstte de var, oraya çıkamıyorum. Hamit abinin bahçesine bereket diyoruz. Kendisi video çekmeyi sevmiyormuş. O yüzden evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şunların güzelliğine bakın ya. Hay maşallah.
Aa.
Evet. Eyvallah Hacı abi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz dutlar. Boksörüm. Ahmet'im evladım. Allah peygamber sana arasın boks. Evet arkadaşlar sonra güzelliğine bakın ya. Hay maşallah.
Aa. Aa.
Keşke diyorum.
Aa.
Sağ ol Hacı abi. Keşke diyorum sarma için yapılan bulgurdan ağacı da olsa keşke. Bulgur ağacı. Dikmeye şansı olsa dikerdik. Hay maşallah dutlara bak ya. Eyvallah Hacı abi. Evet şunların güzelliğine bakın ya. Hay maşallah.
Yemiyorlar oğlum bak altına bak altına.
Hacı abi yemezse sen ben ara ben gelirim boksörle birlikte. Hacı abiyle çıkarız.
Aa.
Eyvallah. Boksörüm bak bunları senin için topluyorum ha. Boks. Şimdi kayınçoyu görünce bu videoları bekle ben de geliyorum diyeceğim. <laughs> Bu arada kayınçom bacanağım Ahmet Gökşen. Kendisine sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Ahmet Gökşen Altınöz'ün bir numara adamıdır. Baba adamıdır. Yiğit adamıdır.
Ha.
Kabadayı adamıdır. Eyvallah hacı abi. Yeter mi Hamit abi?
Doldur oğlum.
Vallahi amca Antakya'ya gideceğim şimdi ya.
Doldurmaydın mı?
Yarın ben burada zaten, ben yarın gelirim Hamit abi ziyarete. Eyvallah, eline koluna sağlık.
Allah veriyor.
İşte ama Allah veriyor ama biz İnsanın nankörüz.
Biz de dağıtıyor.
Eyvallah, kesenize bereket. Bu arada beni videoya çeken Hamit abimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hamit abi de sarmışı çok seviyormuş. Bir gün de davet edeceğim. Marol'la birlikte. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dut. Yani size şunu söyleyeyim. Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Vallahi de billahi de tillahi de azdır. Şunun nimeti görüyorsunuz. Dut.
Al.
Allah'a emanet olunuz.
Al.